Bunu çok fena ödeyeceksiniz.
Bunu savcı bey'e de söylemenizi çok isterim.
Söyleyeceğim tabii, merak etme. Hatta sana seçme şansı da vereceğim. Hakkari mi, Şenli mi? Bundan sonra nerede yaşamak istersen?
Ya o mevzular geride kalmadı mı? Ama yine de denemenizi isterim. Yani sonucunu ben de çok merak ettim.
Kubilay, yukarıda bir kasa var.
Lütfen kasayı açar mısınız?
Özel şeyler var orada.
E bizim de arama emrimiz var. Zaten açmazsanız merkeze götürmek zorunda kalacağız. Oradaki arkadaşlarımızın açacağından da hiçbir şüpheniz olmasın.
Demek Gülben'le sözleşme imzalamışlar.
Aslan'ın şirket...
Oğlum bir taneni söylesene şunu. Nedir?
O söylesin.
Lan! Oğlum dalga mı geçiyorsunuz bizle?
Aman komiserim ne haddimize ya.
Tamam Kubilay söyle de bitsin hadi.
Gülben Aslan şirketin başına geçerse kimya sektörüne yaptığı yatırımları geri çekeceğinin teminatını vermiş.
Al işte karavanın koyunu, çıkmaya başladı oyunu.
Hadi Selim gidip bitirelim şu işi. Demek mesele buymuş. Bu yüzden mi öldürdünüz Gültekin Bey'i?
Onu ben öldürmedim. Kaç defa daha söylemem gerekecek bilmiyorum. Durum sizin düşündüğünüz gibi değil.
Anlatın o zaman. Bakalım nasıl açıklayacaksınız bunu.
Bu sadece bir iş anlaşması. Gülben bana geldi ve Gültekin'i indirmek için yardım istedi.
Yerine Aslan geçecekti.
Evet. Yönetim kurulundan birkaç kişi ikna etmemi istedi. Böylece çoğunluğu elde edecek. Bir dahaki toplantıda şirketin başına Aslan geçecekti. Benim de işime geldi doğrusu. Olur. Ama kimya işinden çekileceksiniz.
Biz zaten karşıyız o işe.
Bu iş çok zor bir iş. Pahalı da. Ayrıca teminat da isterim.
Merak etme sen. Ne istersen hazırız biz.
Yani yaptıklarınızı itiraf ediyorsunuz.
Sadece yönetim kurulundaki birkaç kişiye para yedirecektim. Hepsi bu.
Kabul etmeyince de öldürdünüz Gültekin Bey'i.
Delirdiniz mi siz? İşim garantiye almışım. Her şey tıkırında. Niye elimi kana bulayıp her şeyi mahvedeyim?
Evet. Vallahi Kılıçhan Bey her şeyi anlattı.
Blöf yapıyor. Sakın bir şey söylemeyin. Zira sizi kandırmaya çalışıyor.
Öyle mi? Buna ne diyeceksiniz peki?
Müvekkilimle bir süre yalnız görüşebilir miyim?
Ya işte o dediğim burada çalışmaz avukat bey. Ne diyeceksiniz? Buyurun.
Sakın. Müvekkilimi neyle suçluyorsunuz? Cinayetle değil mi?
Ha ben hep derim zaten zeki insanları çok severim diye. Bakın çözdü.
Aynen komiser bey. Çözdüm. Bu belge hiçbir şey ispat etmez. Müvekkilim sadece Kılıçhan Bey'e bir işten çekilmek için teminat verdi. Cinayeti gösterir bir delili yok. Dolayısıyla müvekkilimi burada tutamazsınız.
Hiç heveslenmeyin avukat bey. Yüzdük yüzdük oraya geldik biz de. Siz de hiç heveslenmeyin isterseniz. Şimdiye kadar bize düşüp de yakasını sıyıran Olmadı. Onun için size tavsiyem gidin buyurun, gezin, dolaşın. Havalar güzel. Günlerin tadını çıkarın. Değil mi?